Herkese günaydınlar. Aşırı yağmur var. Normalde bugün yağmur göstermiyor 11'den sonra. İnşallah yağmaz çünkü sağlık ocağına bu havalarda taksi bulamıyoruz. Bakalım 11'e kadar bekleyeceğim. Normalde 10'dan çıkarım dedim evden. 9.30'da kahvaltı yaparız çıkarız dedim ama yapacak bir şey yok.
Evet. Merhabalar. Yusuf bizi gördü, geç. Koşma. Düşersin.
Kedi bizi takip ediyor.
Eldivenimi bulamadım. Sen oyna. Hop yavaş anneciğim. Yavaş yavaş. Yusuf da bizi gördü. Ağlamaya başladı. Yavaş in anneciğim. Oradakiler sulu. Burada oyna.
Ne?
Burada oyna.
Ben bunlarla oynayacağım.
Hı hı, oyna. Bak burada da var.
Ben kardanı da oynayacağım.
Burada şimdi tam kardan adamlık şey yok. Biraz daha gece yağacak ya, o zaman dolar. <laughs> Evet. Hala devam ediyor. Hadi yukarı gidelim de su şeyimizi saralım. Öyle yapma, her yerini ıslanır.
Şeyini saracağım.
Neden beni takip ediyor kedi?
Sarıcığım şimdi bekliyorsun beni. Bak kar. Anladın? Eve gireceğiz şimdi. Yollar tekrardan kapandı ama biz Sare yürümek istiyor. Ama vıcık vıcık da su oldu. Hem yağıyor hem eriyor. Üstüne bir daha kapladı. Çok yürüyemeyiz anneciğim. Bak bir bayan gidiyor. O kadarını gidemeyiz. Sonra yarın bir daha çıkarız.
Evet, mutfağı kapatmış bulunmaktayım. Şimdi makineye geçelim. Evet, bu akşam moralim yerine geldi biraz. Sabah böyle modum yoktu. Olabilir, insanlık hali. Her zaman gülmeyebiliriz. Her zaman iyi olmayabiliriz. Ama çocuklarımıza ve ailemize yansıtmamamız gerekiyor tabii ki de. Çok şükür. Ne yaptık? O çocukları uyuttum. Zaten Sare kendi kendine uyuyor da Yusuf'u uyuttum.
Ondan sonra mutfağı topladım. Şimdi çamaşır vakti. Herkes uyuduğuna göre, çamaşırlar da biriktiğine göre haftada hemen hemen 3 kere falan açmaya çalışıyorum. Güzel yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Beni savunduğunuz için çok teşekkür ederim. Herkesin her zaman morali iyi olmayabilir. Biz Sevim annem, eşim, çocuklar aynı evde yaşıyoruz. Çok şükür bir sıkıntımız yok. Her zaman birbirimize gülen yüzlü. Bazen videolarda yansıtmamış olabilirim. Ama bu sizin sorununuz değil. Ama beni savunanlardan Allah razı olsun. Kötü yorum yazanlardan da Allah razı olsun. Bana destek oluyorlar izleyerek. Beni sevmeyebilirsiniz ama bak destek oluyorsunuz. Bunu hatırlatmış olayım size. Yapacak bir şey yok. <laughs> Komiğime gitti gerçekten. Beni savunanlardan da Allah razı olsun. Hepinize kucak sevgiler. Kar yağışımız muhteşem. Geldi karımız. Hatta yarın Yusuf'u da çıkartacağım. Sizlere gösteririm. Yusuf'u öğleden sonra değil de kahvaltıdan sonra çıkartırız bir 10 dakika falan. Çıldırır herhalde. İlk defa karı gördü. Aa Yusuf diyorum, kar yağıyor diyorum. Direkt cama bakıyor. Çocuk bilmiyor ki karın ne olduğunu. Şimdi ben makineye çamaşır atayım. Ne atacağım bilmiyorum. Renklilerimi <laughs> alsam. Siyahlarımı, beyazlarımı. Sepetim ağır. Bence ben siyahları atayım. Ya da beyazları atayım. Böyle çarşafını çıkarmış çünkü. Arkam dönük oldu size ama şu anda. Atın beni denize, yalan dünya size kalsın. Ayrılmam sevgilim. Bayanların işi biter mi? Bitmez. Ne iş biter, ne dert biter. Salla gittin. Yalan dünya.
Yalan dünya sana geçsin. Onu boş ver canım. Yusuf'un çamaşırlarını ayrı yıkıyorum ya, onun çamaşırları buraya karışmış. Çocuk. Çocuk banyocu. Kim banyoya girse peşinden gidiyor. Beyazları atmaya karar verdim. Sonra da bunları. Onlar kuruyunca, yıkanınca kuruyunca diyorum, ne alakaysa. Yusuf'un sepeti annemin orada. Ay belim ağrıdı. Şimdi çalıştıracağım birazdan. Çalıştıracağım. Bayanların ne işi biter ne kederiyle derdi biter. Evi süpürdük, gene aynı şekilde dönüştü. Şurada da şey vardı, kilim vardı. Sare'nin kurutma yapmıştım da çok kurutmamış ama hafif bir kurutmuş. Ben şimdi bunu böyle koltuğun üstüne doğru sereyim. Dışarıda yoksa donar. Don olacaktı çünkü. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Kucak dolusu herkese selamlar, sevgiler diliyorum. Modumuz her zaman iyi olsun. Görüşürüz. <laughs>